Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Abdülbasit Körük. bin dokuz yüz seksen dokuz Bingöl doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum bin dokuz yüz doksan dörtten beri. Halihazırda İstanbul'da bulunan Boğaziçi Üniversitesi'nde İdari Personel Şube Müdürü olarak görev yapıyorum. Yetim Vakfı gönüllüsüyüm.
Hangi ülkeye gidiyorsunuz?
Nasipse Bangladeş'e gideceğiz. Kurban Bayramı'nda orada olacağız inşallah.
Adresin Bangladeş olduğunu duyduğunuzda ne hissettiniz?
Yani tabii bizim için heyecan verici oldu. Çünkü gerçekten dünyanın en geri kalmış ülkelerinden bir tanesi. Kalkınmışlık anlamında olsun, insani gelişmişlik endeksi bakımından olsun, çocukların gıdaya, ondan sonra ilaca, beslenme imkanlarına, eğitim imkanlarına erişim anlamında en sıkıntılı ülkelerden bir tanesi ne yazık ki Bangladeş. Bu anlamda tabii ki bizim için heyecan verici oldu. E, internetten açıkçası ilk başta açıklandığında bazı vlogları vesaire izleme imkanı buldum. E, biraz daha bilgi edinmek adına. E, gördüklerim orayla ilgili daha fazla endişeye sevk etti bizi. Ne kadar yardıma muhtaç olduklarını bir kez daha oradan fark ettik.
Kaç yetim e, çocuk var Bangladeş'te biliyor musunuz?
Yani resmi kaynakları incelediğimizde internet ortamından erişebiliyoruz ya da çeşitli yazılı kaynaklardan buna beş milyon civarında yetim olduğu ifade ediliyor. Yine her yıl dikkat çeken bir istatistik bu. beş yaşın altındaki yüz yetmiş bin çocuğun sırf eksik beslenme sebebiyle hayatını kaybettiği kaynaklara yansıyor. Bu gerçekten çok ciddi bir istatistik. Yani yüz yetmiş bin çocuğun sırf beslenme eksikliği sebebiyle hayatını kaybetmesi, bir başka deyişle açlıktan ölmesi, iki bin yirmi üç yıl yaşadığımız şu günlerde bütün insanlık için utanç verici olsa gerek.
Peki bu noktada insani ödevimizi yerine getiriyoruz e, denebilir. E, bu e, size nasıl bir duyguya dönüşüyor? E, Bangladeş'e gideceğinizi duyduğunda aileniz, çevreniz nasıl tepkiler verdi?
Yani şöyle, ben de beş yaşında bir evladım var. İşin aslı beş yaşındaki altındaki çocukların yüz yetmiş bin kişinin bu şekilde vefat ettiğini duyunca duygulanmamak elde değil. Çünkü biz de kendim de beş yaşında bir evladı olan bir insanım. İnsan hemen kendisini bir orada yaşayan insanların yerine koyuyor. Etkilenmemek, duygulanmamak mümkün değil. Ailemiz de tabii bu konuda bizi destekliyor. Anne babamız, eşimiz, dostumuz, çevremiz. Onlar da böyle hayır faaliyetlerinde, insani yardım faaliyetlerinde gönüllü olarak bulunmamızdan tabii ki büyük bir memnuniyet duyuyorlar. Oralara yardım götürmemizden. Bizler de elimizden geldiğince bayramı kendi ailemizle geçirmek yerine dünyanın öte yanında Türkiye'den bir yardım eli bekleyen, dünyanın öte tarafındaki gönüllülerden, hayırseverlerden bir yardım bekleyen insanlara bu şekilde aracılık edebilirsek ne mutlu bize, bir köprü olabilirsek bundan büyük memnuniyet duyarız.
Son kez e, söylemek istediğiniz bir cümle varsa duymak isterim.
Ömer Karaoğlu'nun yanılmıyorsam bir ezgisinde şöyle diyordu. Mazlum toprakları kavruluyorsa, bir yetim güneyi kanıyorsa işte budur işaret. Oysa Ee, orada mısın ey dost, orada mısın diyoruz. Biz de gönüllerimize bu şekilde hayırseverlere seslenelim. Orada mısın ey dost diyelim, elini uzat, biz de buna bir köprü olalım ve dünyanın öte yanındaki insanlara bu şekilde ulaşalım diyoruz. Teşekkür ediyoruz.